Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin 67. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölüme geçeceğim. O bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi geçen bölümde neler olduğuyla başlayalım. Geçen bölümde Atletico Madrid ve Beşiktaş deplasmanları vardı. Önce Madrid deplasmanına gittik ve Atletico ile karşılaştık. Atletico ile karşılaştıktan sonra <clears throat> Atletico'dan sonra Beşiktaş'a gittik. İstanbul'da Beşiktaş'la karşılaştık. Atletico Madrid maçımız 1-1 bitti. Yani 1-0'a geçmemize rağmen skoru koruyamadık. Beraberliği yakaladı Atletico Madrid. Daha sonra Beşiktaş maçı ise deplasmanda Beşiktaş 3-0 yenmemizle sonuçlandı. Ne yazık ki bu arada Atletico maçı Luis Diaz'ın kaybettik. 4 ila 5 hafta arası bir sakatlık geçirdi kendisi. Şimdi bakalım Luis Diaz olmadan çıkacağımız Şampiyonlar Ligi maçında neler yaşayacağız. Şimdi Aston Villa maçı kadromuzu hazırlıyoruz. Kesi buraya geldik. Nerede Desire Doué? Dakika, ben mi göremiyorum Desire Doué'yi? Ha, buradaymış. Ama Dial, bir dakika şöyle yapalım. Desire Doué kenarda oynasın ama burada da Salih olsun o zaman. Dur, doğru. Ama Diallo o seviyededir yani. Salih daha iyi ama Diallo'dan. Şimdi savunmayı soyunma odasına gidiyoruz. Maçtan önce konuşmamızı yaptık ve şimdi ekrana o takımların kadroları geliyor. O Merih Demiral. Ve Kadıköy'de şimdi oyuncular sahaya çıkıyor. Fenerbahçe çubuklu formasıyla sahada bu akşam. Şimdi maç başlıyor. Mings, Ramsey, Konse verdi pası. Mings'e de tekrar. Mings geri oynadı. Luis Junior. Luis Junior pasını verdi. Cash. Cash Bamba'ya. Bamba'dan Konsa. Konsa. Pas McGinn'e doğru. Şimdi Desire Doué aldı top orada. Desire Doué gidiyor. Gutierrez'e bıraktı. Gutierrez Salih'e. Salih. Salih döndü geriye. Scalvini. Ferguson'a. Ferguson açtı sağa doğru Lamine Yamal. Lamine Yamal şimdi ileriye doğru Desire Doué. Oo, McGinn'den sert bir müdahale Desire Doué'yi şimdi ceza sahasının içinde mi dışında mı VAR'dan kontrol edilecek. Bakalım.
Ben dışında gibi görüyorum. Hatta biraz net dışında gibiydi ama penaltı yok, evet. Ama orada yine bir tehlikeli bir noktadan faul var. Bakalım. Topun başında şimdi Sergej Milinkovic-Savic orta içeriye doğru Bailey uzaklaştırdı. Şimdi seken top Desire Doué oluyor. Desire Doué çok açtı yandan Bamba kontrol ediyor. Bamba uzaklaştırdı şimdi. Kyle Walker. Kyle Walker bıraktı, topu taca gidiyor. Şimdi Gutierrez tacı kullanacak. Gutierrez verdi Desire Doué'ye, tekrar Gutierrez. Ramsey araya girdi. Burada Kes araya giriyor. Salih. Salih baktı kaleye. Luiz Junior'un kucağına atıyor Salih. Bailey. Şimdi kaleye doğru direkt Trubin. Korner kullanacaklar şimdi. Topun başına Malen var. Malen. Orta içeriye doğru Phillips uzaklaştırdı. McGinn alıyor topu. McGinn'in pası Merih Demiral. Tekrar McGinn. Guarna döndü. İçeriye doğru Sergej Milinkovic-Savic uzaklaştırıyor. Lamine Yamal'a doğru. Lamine Yamal'dan önce Mings aldı topu. Şimdi Hikmet Keş'te bir kez daha geliyorlar. Keş verdi McGinn'e. Desire Doué durdurdu. McGinn topu tekrar aldı. Şimdi Bamba uzaklardan vuruyor Trubin. Aston Villa bir kez daha korneri kullanacak. Bailey ile. Bailey geliyor. Orta içeriye doğru Ramsey'in kafası dışarıya. Neyse ki iyi bir kafa vuruşu yapamıyor. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Fenerbahçe'nin toplu oynamada %58'e 42, hatta şu an %62'ye çıktı. Sergey Phillips'e verdi. Phillips. Kyle Walker'dan Salih'e. Salih bıraktı Lamine Yamal. Lamine Yamal cezanına girdi. Lamine Yamal. Lamine Yamal vuruyor. Luiz Junior Desire Doué'ye de top şimdi. Desire Doué Keş uzaklaştırdı topu. Korner bu sefer Fenerbahçe'nin. Salih topun başında. Salih geliyor. Haydi Salih. Açtı orta içeriye doğru uzaklaştırıyor savunma. Keş bir kez uzaklaştırdı. Şimdi Salih boşta aldı. Salih verdi pasını Sergey. Sergey'den Scalvini. Burada pozisyonda başka bir sonuç ortaya çıkmıyor. Haydi Fenerbahçe. İlk yarı 0-0 bitiyor. Şimdi ikinci yarıya doğru ilerleyeceğiz. İkinci yarı başlıyor Kadıköy'de. Gutierrez birazcık kötü oynuyor. Hemen Patrick Dorgu'yu alalım yerine. Başarabilirsiniz çocuklar. Bu sefer birazcık moraller toplansın.
Burada da hücum ağırlıklıya geçelim. Kyle Walker. Verdi Sergey'e. Sergey Milinkovic-Savic. Salih. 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 Nasıl bıraktı Dorgu. Dorgu. Desire Doué. Kesi'ye doğru. Kesi'den kötü bir vuruş. Oh. Sergey. Şimdi orta içeri. O direkt kaleye. Madsen uzaklaştırdı. Merih. Evan Ferguson bugün iyi bir maç çıkarmıyor. O yüzden Rodrigo Ribeiro'yu alıyoruz yerine. Artık iyice bastıralım. Kesi yerine İsmail Yüksek'i alalım. İsmail Yüksek'i de şöyle yapabiliriz. Evet. Sergey Milinkovic-Savic free kullanıyor şimdi. Sergey vurdu, direkten döndü, bir korner daha. Ah, Sergey vurdu, savunma uzaklaştı. Artık son dakikalar. Salih topun başında. Salih geliyor. Orta içeriye doğru Luiz Junior topu aldı. Ne yazık ki maç 0-0 bitiyor. Evet. Demek ki siz gol atmayı beceremeyen bir ekipsiniz. O zaman bize ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Normalde sen burada dinleneceksin. Şimdi hücum. Set hücumu. Hücum. Dikine hücum. Hücum. Kanatlardan hücum. Siz bakalım yarın bir gelin. Dinlenmek yok. Hücum. Bekleri de seç. Bir çıkın, bir antrenman yapın biraz. Birazcık çalışın. Birazcık şut çekmeyi öğrenin. Dinlenmek. Kazandınız kimi dinlenecek. Yani sizin şu hareketiniz 1,5 milyon euro yani. Para kaybettirmek direkt. Böyle eşleştir diyelim. Beşiktaş, Ziraat Türkiye Kupası'nı Beşiktaş'la eşleştirdik. Şansımız yani çok iyi gitmeye devam ediyor. Adamlar oynamadan bir puan aldılar. Direnemediler bile, direnmediler bile. Kaleye git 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 kaçır, git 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 kaçır.
Hı hı. Güzel. Ya belki oynar ya. Yollayalım. Devam ediyoruz. Şimdi Alanyaspor maçına ilerliyoruz. Güzel 2 gol atmış. Güzel. Yusuf Akçiçek de oynamaya devam ediyor. Alfonso'yu çağırabiliriz. Ben çağırayım onu, Kasımpaşa'ya yollayayım. Transfer döneminde çağırırız. Çok az oynuyor çünkü neredeyse hiç oynamıyor. Kasımpaşa'ya yollarım ben onu. Şimdi Alanya maçına doğru ilerliyoruz. Şampiyonlar Ligi beraberliğinden sonra ligimize geri döndük. Belki bu maç gol atmayı becerebilirsiniz. Şimdi Sergey Milinkovic Savic orta içeriye doğru, kafa dışarıya. Batuhan uzun oynuyor şimdi. Orada Emir indirdi. Lamine Yamal'a. Lamine Yamal geriye döndü. Trubin. Trubin. <clears throat> Verdi pası Kyle Walker'a. Kyle Walker Amad Diallo. Amad Diallo. Diallo orta içeriye doğru. Lamine Yamal'ın kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Pozisyon şimdi VAR'da incelenecek. Bir pozisyonda bir sıkıntı yok. Fenerbahçe 1-0 önde. Bakalım Kyle Walker tacı kullanıyor şimdi Sergey. Sergey orta içeriye doğru. Desire Doué ne yazık ki iyi bir vuruş değil. Scalvini pası verdi Sergey Milinkovic-Savic. Kessié, Kessie döndü Scalvini'ye. Scalvini'den tekrar Sergey, Kessie, Gutierrez. Emir Ortakaya verdi Gutierrez. Emir döndü Scalvini'ye. Scalvini. Sergey'e tekrar. Sergey pası Amad Diallo'ya. Amad Diallo. Amad Diallo döndü, sıyrıldı. Amad Diallo girdi alanda. Amad Diallo gidiyor. Amad Diallo çok kötü bir vuruş. Arda arda sıyrıldı. Çok güzel bir şekilde içeriye kadar girdi ama yani onunla ters orantıda bir kötülükte bir vuruş yaptı ne yazık ki. Şimdi Gutierrez'le atağa başlayacağız. Taçla. Gutierrez verdi pası Desire Doué'ye. Desire Doué. Gutierrez, Lamine Yamal tekrar Desire Doué, Evan Ferguson. Evan Ferguson döndü, vurdu ve topu ağlarda gol. 2-0 Evan Ferguson atıyor. İşte Gutierrez Desire Doué'ye verdi. Tekrar Lamine Yamal. Lamine Yamal tekrar Desire Doué'ye. Ferguson döndü ve topu ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe skoru 2'ye çıkardı. 2-0 yapıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Taktikli olmayacak. Şimdi Fenerbahçe, pardon. Alanyaspor korneri kullanacak Loni Lopez'de. Loni Lopez orta içeri Hüseyin tekrar Loni Lopez'e verdi. Loni Lopez Kebir Ali'ye doğru. Kebir Ali, Rubin kurtarıyor. Top Trubin'de şimdi.
Trubin pas vereceği arkadaşına baktı. Trubin bıraktı Kessi'ye. Kessie. Desire Doué döndü Scalvini'ye. Scalvini. Scalvini. Kessi'ye bıraktı. Kessie. Kessie. Kessi'den bir pası. Orada bir hata. Cordoba'da top şimdi. Cordoba ile geliyor. Cordoba uzaktan vurdu dışarıya. 2-0'lık skor devam ediyor şu an maçta. Son anlara doğru geliyoruz. 90+3 verdiler. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe 2-0 kazanıyor Evan Ferguson ve Lamine Yamal'ın golleriyle. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Birazcık kısa bir bölüm oldu. Ama Alanyaspor ve Antalyaspor maçların, pardon, Alanyaspor ve Aston Villa maçlarında ikisinde de hem çok güzel bir futbol sergilemedik, hem de Aston Villa maçında berabere kalmamızla istediğimiz sonucu da elde edememiş olduk. Hem parasal bir zararı var, hem mental bir zararı var, hem Avrupa'da bulunduğumuz sıra açısından bir zararı var. O yüzden bugünkü bölümü birazcık kapatıyoruz. Ve sonraki bölümde ne olacağını anlatayım. Sonraki bölümde önce Eyüpspor maçı var. Eyüpspor'da gördüğünüz gibi 10. sırada. Eyüpspor'dan sonra ise Aston Villa diyecektim, yanlış oldu. AC Milan'la oynayacağız. Milan maçımız var. Bakalım Milan maçında nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Burada artık şeyleri değiştirmemiz lazım kısmına gelmiş bulunuyoruz. Umarım bundan sonra, bu şeyden sonra bir şeyleri değiştirip elimizden geldiğince daha yüksek sırada yer almayı başaracağız. Şimdi Gol 50 2025 yılında dünyadaki en iyi 50 oyuncu belirlemiş. Bakalım bizden biri var mı? Şampiyon Kylian Mbappe seçilmiş. İlk 10'da bizim bir oyuncumuz yok. İkinci 10'a geçelim. Şey böyle 11-20 arası gidelim.
Hala girebilen başarmış bir oyuncumuz yok. 21-30'da yok. 31-40'da yok. Yani ilk 50'ye girmeyi başaramamışlar. Hani Al Hilal'dan filan oyuncu Al Ahly'den giriyor adam. Fenerbahçe'de yok. Yani mesela Lamine Yamal var o kadar. Yani Lamine Yamal'dan kötü oyuncular var bu listede. Sağlık olsun diyelim o zaman. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bölümün sonuna geldik. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esenlikler.